Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden 2 Mart Cumartesi 2024 tarihindeyiz. Oğlaklarımız genel itibariyle doğdu. Hepsi de rengarenk görüyorsunuz. Sizlere anlatmaya gerek yok. Bu mesleği biz babadan görme meslek. Yani atamız hayvancılıktan gelme. Yani biz doğma büyüme hayvancıyız. Doğma büyüme hayvancı olduğumuz için bize ne kadar zor gelse de bu işler, bu işlerin zevkli kısımları elbette ki var. Çünkü görüyorsun hangi keçi hangi renkte doğum yapacak. Dişi mi olacak, erkek mi olacak? Hepsi ayrı bir merak insanda. Biz de bu şekilde sizlere bu yaşadığımız yaşantıyı bilmeyen insanlara, görmeyen, iş dolayısıyla sevip yapamayan insanlara göstermeye çalışıyoruz. Herkesinki bir sevda tabi, bizimki de bu ayrı bir sevda, bambaşka bir sevda. Yani bunlar yeni doğmuş bebek diyebilirim. Yani öyle hassas hayvanlar. Bunların gerekli bakımları var. Şu anda zaten annelerine götür getir yapıyoruz. Çünkü yürüyemiyorlar. Tam bir hareketlenme olmadı kendilerinde. Hareketlendiler mi? Evvela Allah'ın izniyle bizim de tabi işimiz kolaylaşacak. Biz bunları tek tek götürüp dağıtıyoruz, annelerine veriyoruz. Bu kadar hayvanı nasıl biliyorsunuz diyenlere, yani işin içinde büyüdüğün zaman, bir de işi sevdiğin zaman, işe merak ettiğin zaman insan bunda elbette ki zorlanmayacak. Ben merak ederek, severek yapmaya çalışıyorum yaptığım bu işi. Severek yapmazsam, yani zoruma giderek yapmaya çalışırsam ben bu işten elbette zevk almayacağım. Çünkü zevk almadığım zaman da bu iş bana zor gelecek. Bu şekilde arkadaşlar, yani severek yapın. Yaptığınız iş ne varsa severek yaparsanız daha güzel olur. Severek yapılan işlerden her zaman zevk alınır. Bu şekilde arkadaşlar, herkese şimdiden teşekkürler. İyi seyirler.